Olay, Çamlıtepe Mahallesi Yunus Emre Caddesi'nde meydana geldi. Husumetlisi olduğu şahsın yakınlarının olduğu iş yerine geldi. Şahıslar arasında tartışma çıktı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesiyle iki kişiyle bir kadın bıçaklanarak ve darp edilerek yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Hafif şekilde yaralanan 3 kişi Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Körfez Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay sonra yaralanan kişilerin yakınları ile olaya karışan şahısların yakınları arasında gerginlik çıktı. Taraflar arasında çıkan gerginlik polisin müdahalesiyle sonlandı. Husumetin daha önce iki grup arasında yaşanan ve bir kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan olay sebebiyle çıktığı öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.